Evet canlar, merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri başlığındayız ve başlıyoruz. Bakın, bir sonuç çıkarabilmek için deney, gözlem gibi yöntemlerle elde edilen her veriye biz, daha doğrusu her bilgiye veri adını veriyoruz canlar. Bakın şimdi mesela aritmetik ortalama. Şimdi bir veri grubunda, yani elimizde belirli adette sayı olacak. İşte bu sayıları toplayıp sonra bu sayıların kaç adet olduğuna böldüğümüzde bu bize aritmetik ortalamayı verecek. Bakın mesela elimizde n tane sayı olsun. Bu n tane sayıyı önce bir topluyoruz. Daha sonra da da adet yani miktarına bölüyoruz. Ve bunun sonucunda da canlar bize aritmetik ortalama gelmiş oluyor. Bakın gösterimi de bu şekildedir. X'in üzerine bir e, çizgi koyuyoruz. Ortanca, yani diğer bir ismiyle medyan ya da sorularda medyan olarak da geçer. Bunun ortanca olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Canlar, bir veri grubu küçükten büyüğe doğru sıralandığında veri sayısı tek ise tam ortadaki veri ortancadır. Şimdi sorularda bazen size o sayıları sıralanmış olarak da verebilir küçükten büyüğe doğru. Ya da canlar karışık verilebilir. Karışık verildiğinde daima küçükten büyüğe doğru sıralayıp düzenlemeniz gerekecektir. Yani karışık biçimde verildiğinde orada ortancaya bakmayacağız. Direkt önce bir düzenlememiz gerekiyor. Diyelim ki düzenlenmiş vaziyeti şu şekilde olsun. Bakın düzenlediğimiz, yani küçükten büyüğe doğru bu şekilde gitsin. Canlar, eğer veri sayısı tek adetteyse, yani bakın burada üç tane sayımız var. Eğer tek adetteyse direkt ortancanın biz B olduğunu görüyoruz. Fakat eğer bu adet çift adette ise, yani dört adet, altı adet, sekiz adet gibi çift adette ise canlar ortadaki ikisini alıyorsunuz. Bunların aritmetik ortalaması ortancayı veriyor. Yani bu ikisini topluyorsunuz, ikiye bölüyorsunuz. İşte ortancayı bu şekilde almış oluyorsunuz. Bir diğer başlığımız tepe değer, mod. Yani sorularda mod diye de geçebilir, tepe değer de geçebilir. Ama genelde mod diye geçiyor. Biz bunun da tepe değer olduğunu bilmemiz lazım. Canlar, bir veri grubunda en çok tekrar eden sayı, eleman bizim için tepe değer yani mod olacaktır. Bakın burada iki önemli maddemiz var. Bir veri grubundaki sayılar birbirinden farklı ise veya aynı sayıda tekrarlanıyor ise bu veri grubunun tepe değeri yoktur. Yani diyelim ki A, B, C, D, E bu şekilde bir e, veri grubumuz olsun bizim. Bu arada tabii ki e, modu bulurken küçükten büyüğe doğru sıralamanıza gerek yok canlar. Hani karışık olarak da bakabilirsiniz. E, çünkü burada tepe değerin amacı nedir? En çok tekrar eden sayıyı bulmaktır. Ama tabii yine düzenlerseniz de fayda var. Daha düzgün görmüş olursunuz. E, burada diyelim ki bu şekilde bir sayı verimiz olsun bizim.
Bakın her biri birbirinden farklı olduğu için, tekrar eden olmadığı için bu e, grubun tepe değeri yoktur deriz. Ya da canlar A A, B B, C C, D D. Yani bu e, veri grubuna da baktığımız zaman tamam tekrar edenler var ama e, bu grubun bütün elemanları aynı sayıda tekrar etmiş. Onun için burada da şu anda tepe değerinin olmadığını söylüyoruz. Fakat ikinci maddemizde şöyle bir durum var bakın. Bir veri grubunda en çok tekrar eden veriler aynı sayıda ise birden fazla tepe değeri olabilir. Yani şimdi diyelim ki elimizde <clears throat> böyle bir gördüğünüz gibi e, durum olsun. Canlar bakın, evet burada E'ler de tekrar etmiş ama iki kere etmiş. A'lar üç kere tekrar etmiş. Daha fazla tekrar ettiği için bu bakın veri grubunun tepe değerinin A olduğunu söyleriz. Fakat şunda bakın şu şekilde yazalım. Ee, buradaki veri grubunda da dikkat edin yine tekrar edenler var. Ama canlar bakın B'ler iki kere tekrar etmiş, C'ler de iki kere tekrar etmiş ama bunlardan daha çok tekrar eden e, bir grup var bakın. Gördüğünüz gibi bu e, verinin de tepe değeri iki tanedir. A ve D'dir diyeceğiz. Lütfen bununla bu durumu karıştırmayın. Burada bakın bütün elemanlar aynı tekrar etmiş. Onun için tepe değeri yoktur. Ama burada hani tamam tekrar etmiş diğer elemanlar da e, daha fazla eden elemanlar var. Onun için ayıran bir durum olmuş onları. Onun için burada mesela tepe değerimiz A ve D olmuş olacaktır. Açıklık dediğimiz bir kavram var. Bir veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktır. Yani yine küçükten büyüğe doğru sıraladık canlar bunları. Ee, en büyük değer ile en büyük e, en küçük değer ile en büyük değer arasındaki fark bizim için açıklık olmuş olacaktır. Diğer başlığımız çeyrekler açıklığı. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri grubunda hemen sıralayalım şöyle. Mesela A, B, C, D, E, F, G. Canlar burası varsayalım ki küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri grubu olsun. Ortanca, bakın bunun ortancası burasıdır gördüğünüz gibi. Bu ortanca e, eleman verileri eşit sayıda iki gruba ayırıyor. Bakın birinci grup, ikinci grup olacak şekildeki gruba ayırıyor. Ortancanın solunda kalan, bakın şu grup alt grup olacaktır. Ortancanın sağında kalan ise üst grup olacaktır. Ve bakın alt grubun ortancası, alt grubun ortancası B'dir. E, buna biz alt çeyrek diyoruz. Üst grubun ortancası da bakın F'dir. Burada üst çeyrek diyeceğiz. İşte canlar üst çeyrek ile alt çeyreğin farkına biz çeyrekler açıklığı diyeceğiz. Yani F'den B'yi çıkarttığınızda bu size çeyrekler açıklığını vermiş olacaktır.
Son başlığımız bir diğer başlık. Bu da önemlidir. Standart sapma canlar. Yine bakın elimizde bir veri grubu var. N tane olmuş olsun. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması ilk başlığımızda görmüştük. Bu şekilde gösteriliyordu. Canlar standart sapma S ile gösteriliyor. Standart sapmayı bulabilmemiz için bu veri grubunda bakın her bir elemanı e, aritmetik ortalamadan, daha doğrusu her bir elemandan aritmetik ortalamayı çıkartıyoruz, karesini alıyoruz. Diğer elemandan aritmetik ortalamayı çıkartıyoruz, karesini alıyoruz. Artık elimizde kaç tane veri varsa e, sürekli aynı işlemi yapıyoruz ve bunları topluyoruz. Bölü eleman sayısının bir eksine bölüyorsunuz canlar. Bakın burada n tane eleman vardı. N eksi bir yani eleman sayımızın bir eksine bölüyoruz ve en son çıkan da karekökünü aldığımızda bu bize standart sapmayı verecektir. Standart sapmanın küçük olması veri grubundaki sayıların da aritmetik ortalamaya yakın olduğunun göstergesidir.